Esas eki mesele edi onda. Birincisi, bu Herson bölgesini ruslar işğal ettikten sonra orada çoq mal mülkiyatı, birinci olaraq bu ziraat malümat mahsulatı, boğday oradan çalıp, Kırım limanlarından, birinci olaraq Sevastopolden Türk limanlarına ketireler, ya Türkiye satalar, ya da Mısır, Suriye taraflara gönderirler. Çalınğan şey. Bizde, men de hatırlattım, dedim, biz daa 2018 yılında böyle qarar alınğan edi. İşğal olan topraqların limanlarından çıqqan gemiler Türkiye limanlarına giremez. Amma ne oldı? Bizim elimizde şimdi malümat, sekiz, yoq, sekiz degil, altı gemi, konkret gemilerniñ adları, ne saatte çıqtılar Sevastopolden, ne saatte keldi İstanbulğa, İskenderun'a, başqa limanlara. Tamam dediler, biz onı inceleycez ve o böyle ticareti qapatmaq içün tedbirler alacağız. Ekinciden, bu mülteciler meseleleri. Bayağı mülteciler var. Özellikle bu savaş, geniş savaş başlandıqtan sonra çoq qadın, çocuklar buraya geldiler. Şimdi savaş başlandığından bugüne qadar 90 günden fazla geçti. 90 künden sonra da yeni izin kerek, onıñ büyük masrafları var. Biz dedik, qolaylaştırmaq meselesini. Burada ya olara çifte vatandaşlıq verilecek, ya da ikamet haqqı, ya da türk soy bir demesi statusı verilse. O, sağ olsunlar, onı mıtlaqa yaparız dediler. Siz bizde de o dernekten adamı çağırarız, konkret olaraq neler neler yapılacaq, biz onı episini yerine ketireriz dediler.